İyi akşamlar dostlar. Bugün beş tane hisseye tedbir kararı geldi arkadaşlar. Bunlardan dikkat edici bir tanesi var arkadaşlar. Kuzu Grup ya, K Z G Y arkadaşlar. E, işleme başlayalı toplam beş veya altı iş günü oldu arkadaşlar. Bakın onlarca on beşerler defa veya yirmişer defa tavan tavan giden hisselere herhangi bir tedbir gelmezken Kuzu Grubu arkadaşlar hemen beşinci veya altıncı günde arkadaşlar tedbir kararı geldi. Şimdi bakalım hangi hisselermiş, hemen şöyle koyalım. Arzum, Işıklar Plastik, K Z G Y, bu yeni halka arz olan hissemiz arkadaşlar ve ünlü arkadaşlar sekiz Eylül ile altı Ekim arasında açığa satış ve kredi işlemlerine konu edilemeyecektir diye arkadaşlar bir duyuru geldi. Tabi burada e, haksızlık mı değil mi ona bakacağız ama gerçi şu anda daha açığa satış ve kredi işlem yasağı küçük yatırımcıyı çok etkileyecek bir boyutta bir durum değil arkadaşlar. Biraz daha kodamanların işi bu. E, şu aşama arkadaşlar yani e, diğer hisseler on, on beş veya yirmi tavan giderken bu hisseye daha beşinci veya altıncı tavanda bu yapılması pek hoş değil. Peki dört tane burada arkadaşlar. Bir tane daha var tedbir kararı, hemen ona bakalım. Bu da yine arkadaşlar seans kapanınca geldi. Bu hangisiymiş? S N P M arkadaşlar, Sönmez Pamuklu diye. Buna ne yapmış? Her şeyi vermişler arkadaşlar. Buna bakın. Emir paket tedbiri vermişler. Açığa satış kredi işlemi yasağı vermişler. Brüt takası da vermişler arkadaşlar ki emir tedbiri arkadaşlar buradaki amacı zaten e, emir iptallerinin e, olmaması, işte emir miktarı azaltılmaması ve emirlerin kötüleştirmenin yasaklanması. Emir toplama bilgi yayının kısıtlanma şeklinde arkadaşlar. Üçüncü sarı kart gibi bir şey öyle düşünebilirsiniz. Yani birinci sarı kart açığa satış ve kredi işlem yasağı. İkinci sarı kart brüt takas. Üçüncüsü de arkadaşlar emir paketi olarak karşımıza çıktı. Hayırlı olsun yatırımcılar diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.